İlginç Değişim'den merhabalar. Kısa sürede beğeni kazanan dram türündeki dizi, oyuncu kadrosuyla da ilgiyi üzerine çekmeyi başardı. İzleyiciler Kardeşlerim dizisi oyuncularının gerçek isimlerini ve yaşlarını araştırıyor. Peki Kardeşlerim oyuncularının sevgilileri ve eşleri kimdir? Biz de bu videomuzda bunu derledik. Ama bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. 1 numara Ahu Yağtu uzun bir aradan sonra gönlünü iş insanı Efe Dursun'a kaptırdı. Cem Yılmaz ile boşandıktan sonra birden fazla kişiyle adı geçen Ahu Yağtu uzun bir süredir içecek fabrikaları olan Efe Dursun'la birlikte olduğu ortaya çıktı. İş insanı geçtiğimiz günlerde sevgilisiyle İspanya'nın Barcelona şehrinde yaptığı paylaşımla aşkını ilan etti. İşte Ahu Yağtu ve sevgilisi Efe Dursun. 11 Temmuz 1978 İzmir'de doğmuştur. Çocukluğu Karşıyaka'da geçti. Anne babası o küçükken ayrıldı. Sanat okulundan mezun oldu. 14 yaşında model olmaya karar verince İzmir'den İstanbul'a taşınmış. İş hayatına 1993 yılında modellikle başladı. Zaman içinde meslek hanesine oyunculuktan moda editörlüğüne ve stil danışmanlığına kadar birçok iş daha ekledi. 4 numara Gözde Türker. Gözde Türker hakkında en çok merak edilen konulardan bir tanesi de sevgilisinin olup olmadığı oldu. Gözde Türker uzun bir süredir Anıl Güler ile birliktelik yaşamaktadır. Mutlu fotoğraf karelerinde sosyal medya hesaplarında paylaşan çiftimizin mutlu bir birliktelikleri vardır. Gözde Türker sevgilisi Anıl Güler ile paylaştığı son fotoğrafta ise sevgilisinin doğum gününü kutlamış ve sevgilimin doğum günü ve bahçede kar partisi notunu düşmüştür. Başarılı ve güzel oyuncumuz Gözde Türker 17 Eylül 1993 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. 1.73 boyunda, 54 kilodur. Üniversite eğitimini Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünde tamamlayan Gözde Türker, eğitiminin ardından oyunculuk ile yakından ilgilenmeye başlamıştır. İlk dizi oyunculuğu deneyimini 2013 yılındaki Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Safiye Sultan karakteriyle yaşayan Gözde Türker, oyunculuğu ile pek çok kişinin dikkatini çekmiş ve beğenisini kazanmıştır.
5 numara Celil Nalçakan. Celil Nalçakan 10 Haziran 1978 tarihinde Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Annesi öğretmen, babası ise elektrik teknisyenidir. Kendisinden 17 yaş küçük kız kardeşi vardır. Liseyi bitirdikten sonra Cumhuriyet Üniversitesi'nde Jeoloji Mühendisliği bölümüne girdi. Poyraz Karayel dizisinde canlandırdığı Zülfikar karakteriyle geniş çevrelerce tanınmayı başaran Celil Nalçakan, Ocak ayında bir süredir birlikte olduğu Pilates eğitmeni sevgilisi Ceren Kahyaoğlu ile yollarını ayırmıştı. Nalçakan, Instagram sayfasında paylaştığı duygusal mesaj ile sevgilisine veda etmesi magazin dünyasında çok konuşulmuştu. En sevdiğim diyerek Ceren Kahyaoğlu ile ayrılan Celil Nalçakan'ın yeni aşkını bulması uzun sürmedi. Oyuncunun bir süredir BVS Group bünyesinde çalışan Merve Zeynep Sezgi ile aşk yaşadığı ortaya çıktı. İlişkilerini şimdilik gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ikili, basın mensuplarının olmadığı yerde görüşmeyi tercih ediyor. Bir süredir birlikte olan çiftin yan yana pozu da ortaya çıktı. 6 numara Ahu Yağtu. Numara Cihan Şimşek. Cihan Şimşek 6 Ağustos 1992 yılında Almanya'da dünyaya gelmiştir. Eğitimini oyunculuk üzerine tamamlamıştır. İlk oyunculuk deneyimini ise 2008 yılında yayınlanan Bez Bebek dizisi ile yaşamıştır. Aktörümüzün bir sevgilisi elbette vardır. Kendisinin oldukça yakışıklı bir beyefendi olması birçok hayranının da ona aşık olmasına neden olsa da onun kalbi tek bir kişi için atmaktadır desek herhalde oldukça yerinde ve doğru bir ifade kullanmış olacağız. Turan Cihan Şimşek sevgilisi yani karısı Sinem Şimşek isimli bir kadın olarak bilinmektedir. Kendileri sizler de takdir edersiniz ki Bez Bebek adlı dizide beraber yer almışlar ve hatta sevgili rolünü paylaşmışlardır. Dizi setinde başlayan bu aşk uzun süreden beri devam etmektedir. İkilinin hayranları da kendilerini oldukça çok yakıştırmaktadır ve mutlu olmalarını istemektedirler. Turan Cihan Şimşek ve sevgilisi Sinem Şimşek'e bir ömür boyu mutluluklar ve kariyerlerinde ise kendilerine bol bol başarılar diliyoruz. 2 numara Fadik Sevin Atasoy. Adını babası Sönmez Atasoy'un o doğduğunda sahnelediği Fadik Kız adlı oyundan alan Fadik Sevin Atasoy, 1 Ekim 1975 tarihinde dünyaya geldi. Küçük yaşta oyunculuğa ilgi duyan Fadik Sevin Atasoy, henüz 4 yaşındayken Selçuk Tiyatro Festivali'nde Devlet Tiyatroları'nın Teneke adlı oyununda yer aldı. İrlanda asıllı Amerikalı opera sanatçısı George Worth'la sevgililerdir.
3 numara Onur Seyit Yaran. Manken, dizi oyuncusu, 1.87 boyunda ve 78 ağırlığındadır. 1996 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Haliç Üniversitesi Spor Akademisi mezunudur. İngilizce ve Almanca bilmektedir. Sporla yakın ilgilidir. Fitness dışında milli bir satranç oyuncusudur ve 8 yıl kadar lisanslı futbol oynamıştır. Kardeşlerim dizisinin yakışıklı oyuncusu Onur Seyit Yaran, Nişantaşı'nda bir kadınla görüntülenmişti. Habertürk'ten Onur Aydın'ın haberine göre oyuncu Onur Seyit Yaran Nişantaşı'nda bir kadınla görüntülenmişti. Panik halinde Onur Seyit Yaran'a bağıran gizemli kadın, "Çekmesinler, beni neden çekiyorlar?" diyerek sitem etmişti. Kız arkadaşının paniklemesine şaşıran Onur Seyit Yaran, "Sorun yok, olan oldu, artık sakinleş, çektiler artık" diyerek sevgilisini sakinleştirmeye çalışmıştı. 8 numara Cüneyt Mete. Cüneyt Mete 2 Mayıs 2019 tarihinde kendisi gibi oyuncu olan Şeyma Korkmaz ile evlenmiştir. 2021 yılında ATV'de yayınlanan Kardeşlerim dizisinde Orhan karakterini canlandırmıştır. Cüneyt Mete 1970 yılında İzmir'de doğmuştur. Eğitimini Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünde tamamlamıştır. 2006 yılında Unutma Beni dizisiyle ilk oyunculuk deneyimini yaşamış, Köprü, Yeni Evli, Kurtlar Vadisi, Kayıp Prenses dizilerinde yer almıştır. 9 numara Halit Özgü Sarı. Foto model ve dizi oyuncusu, 1993 İstanbul doğumlu. İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi Bölümü mezunu. Craft Atölyesi'nde oyunculuk eğitimini tamamlamıştır. Esra Kızıldoğan ile temel ve ileri oyunculuk Craft Atölyesi'nde oyunculuk eğitimi aldı. İlk oyunculuk tecrübesi olarak oynadığı Diriliş Ertuğrul dizisindeki Gündoğdu ve Selcan'ın oğlu Süleyman rolüyle tanındı. Bu diziden sonra Şampiyon dizisinde Kerem karakterini canlandırdı. Kırmızı dizisi kadrosunda yer aldı. Yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. Bilinen bir sevgilisi yoktur. 7 numara Yiğit Koçak. Yiğit Koçak 12 Ekim 1995 yılında Samsun'da dünyaya geldi. Tam adı Bilal Yiğit Koçak'tır. Üniversite eğitimini Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomi ve Finans bölümünde devam etmektedir. Oyunculuk için ise Akademi 35.5'ta oyunculuk eğitimi aldı. Bilinen bir sevgilisi yoktur.
10 numara Su Burcu Yazgı Coşkun. Su Burcu Yazgı Coşkun 15 Nisan 2004 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Oyunculuğa 2012 senesinde başlayan Su Burcu Yazgı Coşkun bir süre çocuk rollerinde oynadı. Şimdiye dek birçok film ve dizide yer alan Su Burcu Coşkun, 2020 yılında yer aldığı Kırmızı Oda dizisinde Güler karakterini bir genç kızı canlandırdı. Kırmızı Oda'daki oyunculuğuyla çok beğeni topladı. Şu anda ise Kardeşlerim dizisinde yer almaktadır. Oyuncunun bilinen bir sevgilisi yoktur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.